Artık anne ben senin sekreterin olarak çalışıyorum. Hediye getiriyorum sürekli sana.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Terliklerini giydim.
Aa, ne yapıyorsun anacığım?
İyiyim, oturuyorum. Ne yaparım?
Keyfin yok gibi kız.
Yok var da bu hava insanı bir şey yapıyor, bir tuhaf uyku.
Lodos. Bak kıvırcık buldum ama...
Sen elleme, ben balkona koyacağım onları. Hava çok şey. O ne?
Aa şu şey, bunu getirdim şimdi içeceğiz diye. Portakal suyu.
Sen alma eline, bana ver.
Aldım.
Ama ben koyacağım yeri bilmiyorsun ki.
Al götür.
He işte onun için.
Bir tane salata, e, şey, e, ıspanak.
He. Tamam. Bana bunları balkona koyacağım.
Peki. Muz.
Heh.
Heh. Muz beş tane, ben yemem.
Ya sana vereyim, sana vereyim mi?
Hayır, ben portakal suyu getirdim.
Ha, içecek mi?
Sana da bana da.
Tamam.
Hah. İki tane büyük bardak alabilirsem.
Şey vereyim mi Aydın'ım?
Hı.
Çorba var, biraz içer misin? Çok az.
İstemiyorum portakal suyu.
Peki. Tamam.
Senin midene dokunmaz değil mi?
Yok.
Hı.
Tamam.
Hı.
Bardak vereyim bir dakika.
Tamam.
Elimi yıkayayım.
Ne yapıyorsun anneciğim?
İyiyim.
Sormuyorsun.
Nereye?
Cumartesi nasıl geçti?
Kıbrıs'a gidiyoruz. Aa, soruyordum ya.
Bahçeşehir'de.
Çok güzeldi değil mi?
Anne çok güzeldi. Keşke seni götüreydim.
E götür dedi.
Büyük bir dahaki sefere kesin götüreceğim.
Tamam.